Merhaba beyefendi, ben sizi bir yerden tanıyorum ama çıkartamadım bir türlü.
Maalesef beyefendi, ben sizi tanımıyorum. Sanırım beni birisine benzettiniz.
Hayır ya, tanıyorum sizi ama nereden tanıyorum bir türlü çıkartamıyorum. Bir dakika, aklıma gelecek şimdi, dilimin ucunda söyleyeceğim, neredeyse söyleyeceğim.
Beyefendi, beni hatırlayıp hatırlamamanızın veya tanıyıp tanımamanızın hayatınızda herhangi bir değişikliğe yol açacağını düşünmüyorum. O yüzden hatırlamak için boşuna uğraşmayın.
Tamam, şimdi hatırladım, sen Hasan'sın. Lisede arkadaştık biz. Sen benim lisedeyken idolümdün ya, çok havalıydın. Hatırlıyorum da kanlı para oynardın. Ellerin paramparça olurdu, kanardı. Bana mısın demezdin, herkesi yenerdin. 3-4 sefer kanlı para oyunu tutkun yüzünden disipline gitmiştin. Hatta uzaklaştırma almıştın. Ama bu bile seni kanlı para oyunu tutkundan vazgeçirememişti. En sonunda da bu yüzden okuldan atılmıştın. Biz senin kadar cesaretli değildik. Okul müdürü oynayan disipline gider dediğinde korkudan okula bozuk para bile getiremez olduk. Biraz da ineklik vardı, yalan değil. Gerçi inekliğim sayesinde üniversite okuyup avukat oldum. Orası da ayrı mesele. Yalnız o zamanlar senin gibi olmayı nasıl isterdim bilemezsin. Çok havalıydın ya.
Demek benim gibi olmayı isterdin. Ellerin böyle mi olsun isterdin?
Tövbe bismillah, o ne lan öyle?
Nasıl, yeterince havalı mı bu eller? Bak kafamı bile kaşıyamıyorum. Havalı mı sence? İster miydin böyle ellerin olmasını? Ellerini gören herkesin senden korkmasını ister miydin?
Senin ellerin neden öyle oldu? Ay!
Okuldan atıldıktan sonra kanlı para oyununu oynamaya devam ettim. Oyun bende takıntı haline gelmişti. Ellerim o kadar çok yara bere içindeydi ki devamlı kanıyordu. Eklemlerim çok hasar görmüştü. Ayrıca eklemlerimde iltihaplanma oldu. Bu iltihaplanma da ellerimde şekil bozukluklarına yol açtı. Bu oyunu oynadığım için çok pişmanım. O yaşlarda havalı bir şey yapıyormuşum gibi gelse de meğerse hayatımı karartıyormuşum da farkında değilmişim.
Abicim meğerse bizi Allah korumuş, Allah Allah verilmiş sadakamız varmış, iyi ki oynamamışım bu oyunu.